Adam.
Onun gibi. Gel.
Benim yanımda da adam. Gel.
Gençler e, bu videoda e, K, bu K turnuvasında üç tane maç izleyeceksiniz.
Bana gel kanka.
Yani son maç biraz facia oldu ama e, ilk, ilk izleyeceğiniz iki maç gayet güzeldi.
Her yerde adam var.
Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kolezyumun üstü çok tehlikeli ya.
Sizi bu güzel videoyu baş başa bırakıyorum.
Tamam sen geleyim mi?
İyi seyirler.
Yok yok kanka sen orada dur. Ben buradayım. Ah.
Tuna kayıtta mısın şu an?
Hı, kayıttayım.
Sen orada dur.
Petmisa şuraya kılsan şuraya. Bidonu.
Go.
Kanka bir de ondan şey çıkmıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar yapmadı.
İşimiz gücümüz yok.
Adam Tuna snipe'la vur.
Bunu kırıyor.
yüz beş yüz beş.
Helalsin.
Helal.
Helalsin.
Oğlum bu snipe prosu lan.
Kanka arkamızda da adam var. Arkamızda da adam var.
Tamam, kuma gir, kuma gir.
Arkamızda da.
Mini basıyorum, kuma gir.
Ben kumdayım zaten. Kanka bak şurada.
Ben de giriyorum. Kaçalım mı?
Petnise bir göstersene.
Kaçak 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 kaçak.
Tamam, a, e, gel.
Alana gelin. Alandasınız.
Alana gel, alana.
Kanka kanka gel gel. Gel. Çabuk gel.
Onlar bize gelecek. Cool buraya, cool, cool. Aa, benim şey.
Son alan burası zaten herhalde.
Gel, hemen içeri gir.
Oğlum Volt'taki bütüne kaç kişi var?
Benim pingim var.
İlk iki oyuncudan biri ol beş puan. Win alırsak burada bir şeyler atacak bize Petnis arkadaşlar.
Neymiş? Görmüyorum ki.
Bana beş yüzlük sana iki yüzlük atacak.
Ya, burada, burada, yanımızda.
Yanınızda.
Kanka ama bir seferlik maçtaydı o. Dediğim maçtaydı.
Yakınımızda, yakınımızda.
Bak bu karakterin saçı çok gıcık ediyor işte.
Kanka kafa kafa.
Bekle, gidelim mi?
Oğlum ya.
Fondip var, fondip basayım istersen.
Bas bas. Gel gel.
Aç.
Gel gel gel.
Bir tane.
Tamam. O bile güzel.
Gel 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 gel.
O, önümüzde adam var ya. Çok adam var hem de.
Ah! Lan nereden gördü?
Mini var. Arkadaşlar Erman'ın kanalı açıklama kısmında var.
Gel bana.
Kanka gelebilir miyim?
Gel gel.
Adam geliyor senin yanına.
Ah!
Oha! <laughs> Tuna o ayak sesi neydi lan?
Gel bana.
otuz üç, otuz üç, otuz üç. Oradakiler otuz üç, otuz üç orada.
Aç şeyi aç.
Tamam.
Geldi adam geldi.
Geldiler.
Hayda la hayda. Bak e, sana tak mı var?
Oo, safe çok kötü ya.
Oğlum baksana daha bir de kaç kişi var?
Oğlum tam haymızda. Tam yukarıda. Tam. Tam yukarıda adam var.
on iki kişi var oğlum daha alanda.
Gel.
Baksana. Lan son alan. Oğlum hiç canınız yok, son alan.
Kanka şunu kırsana, şunu kırsana.
Neyi?
Kanka, kanka, şunu kır.
Bekle. Kuma girdim. Kuma girdim. Gel.
Şunu kır.
Son alan. Öldünüz ki.
Ha, kanka kır dediğimde kıracaktın ya.
La! Öldüm ya.
Kanka sergi bize bastı. Pizza.
Kanka basacağım.
Petnis sen git. Lan bende bir şey yok ki.
Adam var.
Petnis kal orada. Aa tam bir can. İki.
Tabii iki can. <laughs> Şu an oraya atlasın ha.
Petnis dikkatli ol. Gir boksa.
Anne. Aa! <laughs> Öldüm. Oy.
Helal.
Yes be, bize fokuslanmıyor. Oğlum.
O turnuvaya biraz geç başladık ya.
Saat on dört yirmi, kırk dakika kaldı bitmesine. Ya Petnitsa ya araç at ya.
Aga be.
yüz elli canı varmış.
Aynen.
Bunu
Oğlum gel ya. Gel. Kır şurayı.
Burada ben de başlarım. Susun abi. Ya susmanıza gerek yok.
üç tane şey topladım ben. Ateş böceği kavanozu.
Ha. Siz toplayın.
Hatta burada bir tane daha var.
Bura, buradaki her yeri temizleyelim.
Tamam.
Kanka bana sadece metal lazım şu an.
Bende dört yüz, bende dört yüz yetmiş tane metal var.
Bende beş yüz odun, beş yüz e, taht, ay tahtı demişim. Tuğla. üç yüz seksen beş tane de şey var işte.
Gel.
Metal.
Buradaki ağaçları falan şeyin kırın.
Cool buraya.
Mutlaka. Aa, ben video klip kaydedildi. Ben bunu otuz saniye yapmıştım.
Boş ver.
Bekleyin ayarlar. Yayın ayarları neydi? Paylaşım ve yayınlar. Bir saat yapıyorum. otuz saniye. altmış dakika. Tamam.
Buraya mı kırılacağız şimdi?
Aynen cool buraya.
Burada kurulalım.
Ee,
Bu yerlere de koyun lan bir şeyler.
Medkit tarzı bir şeyiniz var mı mininiz?
Yok.
Şurada medkit vardı. Tuğra çekil bir.
Kanka ben iki
Niye?
Bir çekil.
tane medkit var da şey bulun siz. Mini bulun.
Tamam bekle.
Aa bakın üste çıkalım, merdivenden bakalım. Çatıdan bakalım.
Evet işte.
İyi tamam. Kanka ben onu yapıyorum.
Hava Nutellalı ekmek ister misin?
Yaptım. Aa artı üç de geldi.
Ee, altı üç puan.
Yani Nutella değil de tork.
Bekle bakıyorum.
Torkulu ekmek.
Ben de bakıyorum.
Aa güzel, seyfi bize verdi.
Seyfi bize verdi aynen.
Adam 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 adam.
Aa bende bende.
Aynen adam. Aha adam.
Bug'a girdim ya.
Wow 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 wow.
Daldım.
Gir içeri.
Bir daha önümüzdeki hafta var mı?
elli üç.
Ya abi oha oha.
Tamam, o zaman bir günde dört saat oyna.
Fakat diğer gün hiç oynamam. Bir kırk bir kırk. Bir bir şey bir şey bir bir şey var.
Kanka birisini çok vurdum ben.
Yanında
Yarın göreceğiz bakalım oyunu.
Birisi de benim yanımda. Ben de fight atıyorum.
kırk, seksen, nak.
İnanmıyorum.
Helal. Geldim.
Beni getir şuna ya.
Nak.
Ben alttan tarıyorum.
Crack.
Pettis'e git ona.
otuz beş kanka, otuz beş white yedi. otuz beş white yedi. Kanka çabuk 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 kanka.
Nak.
Helalsin.
Altı.
Altımız kırıldı.
Ben G G.
Ah.
Bari beni kurtarın, bari beni kurtarın kanka.
Oha. Ya Tuna bir şey salsaydın ya.
Tamam kurtar. Tamam al al.
Kanka beni kurtar.
Balığı malı hiçbir şey salmadın ya.
Beyler kartımı alın dağlıkta kurtarın.
Al al.
Kartımı alın dağlıkta kurtarın.
Sarı, sarı taktıkılı sal bari.
Saldım ya.
Sarı taktıkılı saldın.
Ama bir şey diyeceğim.
Evet baksana.
Kasalı mı gelecek yoksa benim istediğim
Adam geldi. Ya.
yani
Aga.
Kaçıyor.
Sal ya, sal ya.
ya kasalı
Ka git git.
e, ekranı ve mouse'u yani klavyesi farklı yani birleşik olmayan
Helal adam. Bana geldi ya.
Tuna masaüstü gelecek dedi de.
Abi bir git ya. Senin am
Kanka kaç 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 kaç.
amına kodumun piçinin evladı.
Uy.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Kaç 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 kaç.
Bu yedi o.
Kanka kaç kaç. Vurma.
Odasında olacak peki.
Piç evladı amına kodumun.
Balık ye kaç.
Videodayım.
Balık ye kaç. Balık ye kaç kanka.
Tuğra.
Kaç kanka. Kaç kanka. Kaç kanka.
Bekle Tuğra yüzünden yapamadım ki.
Dinlemiyor ki.
Dikkatimi dağıtıyor.
Oho sen kaçana kadar adamlar geldi ki.
Ö- ölmeseydiniz siz de o zaman. Beni ne suçluyorsunuz?
Kanka suçlamıyoruz. Kaç dediğimizde kaçsan yaşıyorduk şu an. Kaçman lazım ya da kaçma.
Sıkıntı yok.
Adamlar, adamların evine atama, o kadar da değil.
Aynen o kadar da değil. Silah bu adamlar aşağı o kadar.
Burada yerde bir silah var.
Yo.
Oo, ben direkt mavi taktikala düştüm.
Adam var.
Ben direkt gri taarruz.
Ben de yeşil taarruz. Oy tactical da buldum.
Ben direkt mavi taktikliyim.
Nak!
Helal. Bir taktikal daha buldum.
Adam mavi taktiklik oldu.
Kanka.
Benim gri tak birim benim gri arayan vardı, öldüm.
Kanka geliyorum.
Bana gelin.
Öldüm. Geldim.
Nak bir, bir nak, bir nak, bir nak, bir nak, bir nak, bir, bir nak.
Geldim geldim geldim.
Bir nak.
Öldün mü?
Öldü mü? Bekle. Bir nak. Arkadaşı öldürtüyor, arkadaşı öldürtüyor.
on beş on dört elli iki.
Ben öldürdü ya, can aldı.
Ya abi burada pusuyormuş ya.
Hayır ya.